Evet, üzerinden 10 gün geçti. Bugün 10. günümüz ve bakalım neler oldu. Evet, gördüğümüz gibi elmalar artık rengi döndü. Eskiden daha yeşil yeşildi. Şimdi gördüğünüz gibi elmalar da artık şöyle hızlı hızlı çevirelim. Ben tabii iş yaparken Laz olduğum için hem iş yapıp hem de konuşamıyorum. Gördüğünüz gibi köpükleşmelerimiz de tamam oldu. Çok kısa sürede sanırım bir 5-10 gün içerisinde elmalarımız çökecektir. Çöktükten sonra karıştırmayacağız. Diğer kavanoza da bakalım. Evet, diğer kavanozumuzu da hemen çeviriyoruz. Ben bu arada bunları yarın bir ana da koyayım. İçine ana da atalım. Evet, bir de tabii ki erik yapmıştık. Eriğin de bugün 3. günü, ona da bir bakalım. Bakın bu da erik. Erik de yukarıya doğru gelmiş. Şöyle karıştırdığımız anda o da hemen köpürdü. Gayet güzel. Onda biliyorsunuz içinde sirke yok. Sadece ana koymuştum. Şimdi bunlara da bu akşam ben anayı koyayım. Yarın tekrar onlara bakalım.